Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bezelyelerimizi basmaya başladık. Yaklaşık 200 balya oldu. Balyalar kitap gibi. Ortalama 25-26 kilogram basıyoruz arkadaşlar. Yani benim için bir öğünde bir balya yetiyor yani. Maşallah çok bereketli arkadaşlar, çok bereketli. Bakayım şöyle bir. Aynen ağır. Şu an şu basanlar 27-28 kilo var. Bizim için önemli olan 25 kilo olması arkadaşlar. Fazla oldu mu bu kez biraz ayırmak zorunda kalıyorum. Az oldu mu 1,5 balya açmak zorunda kalıyorum. Benim için 25-26 ideal. Norlah da sağ olsun istediğimiz kilolardan fazlasını basıyor. Çok bereketli arkadaşlar. Bezelye var ya, gerçekten çok bereketli bir ürün. Çok zahmetli oldu. 3 kere çevirdik burayı. Yani şansımıza yağmur yağmadı. Yağmur yağsaydı halimiz perişandı arkadaşlar. Yağmur yağmadığı için Allah'a çok şükür kurutabildik. Şu anda basıyoruz. Yarın buraları toplayıp hemen süreceğiz inşallah.